Üniversitemizin değerli yöneticileri, akademisyenleri, öğrencileri ve idari kadrolarda çalışan mensuplarımız, sosyal medyadaki iletişim ağlarımız üzerinden bizleri izleyen velilerimiz. 2020-2021 Eğitim Öğretim Yılı Bahar Dönemi Açılış Dersi'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bugün itibariyle derslerimiz fiilen başlamıştır. Yeni eğitim öğretim dönemimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Değerli hocalarım, sevgili öğrenciler, İnsanlık tarihinin başlangıcından günümüze aradan geçen zaman diliminde insanoğlu çevresinde olup biten tabiat olaylarını gözleme ve anlama sürecinden itibaren hayatını sürdürmek için mücadele etmiş, dünyanın farklı bölgelerindeki şartlara göre kendini hazırlamış, birlikte yaşama bilinci ve duygusuyla hareket ederek kendi değerlerini oluşturmuştur. Adına genel olarak kültür dediğimiz bu değerler bütünü, sonraki yüzyıllarda nesiller arası aktarma yoluyla önceki öğrenilenlerin üzerine akıl ve bilgi temelli, yeni keşfedilen değerlerin de eklenmesiyle belli bir noktaya gelmiştir. Bugün tarih sahnesinde yer alan toplulukların geçmişlerine baktığımızda toplumların milletleşme sürecinin en önemli unsurunun kültür olduğu malumlarınızdır. Ben de bugünkü açılış dersimizde yüzyıllardır millet kimliğiyle tarih sahnesinde yer alan, Türkistan'ın en doğusundan Avrupa'nın batısına kadar etkisini gördüğümüz, dünya insanlık ve kültür mirasına gerek soyut ve somut değerleri, gerekse yetiştirmiş olduğu çok önemli bilim insanlarıyla katkı sunan Türk kültürü hakkındaki düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Sevgili gençler, kıymetli öğrencilerimiz, hepinizin bildiği üzere bir milletin yaşama biçimi, toprağa ekip biçme, topraktan ürün alma, bir millete ait maddi ve manevi değerler bütünü ve benzeri şekilde tanımlar yapabileceğimiz kültür terimiyle ilgili farklı bakış açılarıyla onlarca tanım yapmak mümkündür. Bugün yeni dünya düzeninde toplumların sanal sınır olarak kullandıkları kültür kavramı bir toplumun nüfus cüzdanı gibidir. Kültür bir millet hakkında bilgi edinmek, geçmişini araştırmak, dünyadaki yeri önemini belirlemek için kullanılan en önemli ölçütlerden biridir. Nitekim pek çok devlet adamı, alim, düşünür, yazar, şair, sanatçı, kültürle ilgili tanımlar yapmış, özlü sözler söylemiştir. Cumhuriyetimizin ve üniversitemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk de konuşmalarında Türk kültürüne sıklıkla değinerek Türk ulusunun idaresinde ve korumasında ulusal birlik, ulusal duygu, ulusal kültür en yüksekte göz diktiğimiz ülküsüdür derken 29 Ekim 1933 yılında Cumhuriyet'in kuruluşunun 10. yılında söylediği az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Bu işlerin en büyüğü temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Sözleriyle Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini yüksek Türk kültürü üzerine bina ettiklerini vurgulayarak genelde kültür ve medeniyet terimlerinin önemine, özelde de kökü tarihin derinliklerine dayanan yüksek Türk kültürünün dünyanın geleceğini inşa etmede çok önemli rolünün olacağını ifade etmiştir. Burada ayrıca kültürün bünyesinde barındırdığı dil, din, edebiyat, gelenek, görenek, hukuk, giyim, kuşam, mutfak, gündelik hayatta kullanılan alet ve edevatlar, maddi ve manevi değerlerin kültürün milli yönünün oluşmasına katkı sağladığını da vurgulamak istiyorum. Yani biz biraz önce saydığımız değerlerin önüne Türk adını getirdiğimizde bu değerler Türk kültürüne aidiyet anlamı katmaktadır. Türk kültürü bu anlamda günümüz dünyasındaki milli kültürler arasında en önde gelmektedir. Kültürümüze bu özelliği veren hiç şüphesiz derin ve köklü bir geçmişe sahip olması, Cenab-ı Allah'ın bize lütfettiği akıl ve idrak sayesinde bilgiyi keşfedip bilginin gücüne ve temeline dayanmasıdır. Türk kültürünün bu anlamda yüzyıllardır bilgiyle beslenen, bilginin gücüyle ilerleyen bir kültür olduğunu vurgulamak istiyorum. Burada özellikle 2019 yılında yazılışının 950. yılını idrak ettiğimiz büyük Türk alimi ve şairi Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig adını verdiği eserine dikkat çekerek Türk toplumunun günümüzden yaklaşık 1000 yıl önce bilgiyi keşfedip, bilginin gücüne erişip geleceğin bilgiyle inşa edileceğine dair tespitlerini manzum olarak ifade ettiğini görüyoruz. Yusuf Has Hacip bu eşsiz eserinde insan birbirinden farklıdır. Bu fark bilgiden ileri gelir. Benim sözlerim de buna dairdir. Bu sözümü bilgili için söyledim. Bilgisizin dilini ben de bilemiyorum diyerek bilginin önemine dikkat çekmiş ve insanların bilgiyi kullanma güçleriyle birbirlerinden ayrıldığına dikkat çekmiştir. Bir başka beyitte de insan gönlü dibi olmayan bir deniz gibidir. Bilgi onun dibinde yatan inciye benzer. İnsan inciyi denizden çıkarmadıkça o ister inci olsun ister çakıl taşı fark etmez diyerek insan gönlüyle bilgiyi bir araya getirerek insan gönlüyle bilginin sınırsızlığına dikkat çekmiş, bilginin işlenmesinin sonraki kuşaklara anlatılmasının önemine dikkat çekmiştir.
Bir başka tespitinde ise bütün iyilikler bilginin faydasıdır. Bilgi ile göğe dahi yol bulunur diyerek dünyadaki bütün güzelliklerin, iyiliklerin temelinde bilgi olduğunu, bilgi ile gökyüzüne, uzaya gidilebileceğini ifade etmiştir. Görüldüğü üzere Türk toplumu bilginin gücünü 1000 yıl önce kavramış, akılla bilgi bir araya getirilerek tespitlerde bulunulmuştur. Aradan geçen zaman diliminde yüzyıllarca bilginin gücüne inanan toplumun bugünkü neferleri olarak siz değerli öğrencilerimizle ve öğretim elemanlarımızla bilginin gücünün ve öneminin farkında olarak bilgi toplumu olma yolundaki hedeflerimize ulaşmak için çalışmalarımızı aralıksız olarak sürdürüyoruz. Kıymetli gençler, malumlarınız olduğu üzere kültürün en önemli taşıyıcısı dildir. Temeli tarihin bilinmeyen karanlık dönemlerinde atılmış, insanlar arasındaki iletişimin en etkili aracı olan dil, kültürün manevi bir değeri olmakla birlikte sözlü ve yazılı verimleriyle çok çeşitli türlerde ve eserlerle Türk kültürünü günümüze kadar ulaştırmıştır. Bizlere düşen en önemli görev, Türk kültürünü dünyaya gözlerimizi açtığımız andan itibaren içinde yer almaya başladığımız kültür dairemizde gelişimimize bağlı olarak önce ailemizden, sonra da okul öncesi temel, orta ve yüksek öğrenim süreçlerimizde edindiğimiz bilgilerle ve manevi değerlerimizle birleştirerek öğrenmeye ve öğretmeye çalışmak olmalı. Diğer kültürlerin olumsuz etkilerinden uzak tutmaya çalışmak olmalıdır. İşte bugün çatısı altında bulunduğumuz 95 yıl önce temelleri atılan Gazi Üniversitemizdeki hedeflerimizden biri de Türk kültürünü öğrenmek, öğretmek, bizi biz yapan değerlerimizi geleceğe taşımak olmalıdır. Elbette bu süreçte en büyük gücümüz gönül ve bilgi gücümüzdür. Bizim eğitim ve öğretim anlayışımızın temelini gönül gücüyle birleştirdiğimiz bilgi, ilim, irfan gücümüz oluşturmaktadır. Bu yolda ilerlerken de yapacağımız en önemli işlerin başında çok çalışmak ve çok okumak gelmektedir. Geçtiğimiz yıl bahar döneminden beri küresel salgından kaynaklı olarak üniversitelerimizdeki sınıflarınızdan, sıralarınızdan uzaktasınız. Ancak bu durum bizleri ve sizleri asla umutsuzluğa düşürmemelidir. İnşallah devletimizin, sağlık çalışanlarımızın gayreti, insanımızın bilinçli ve samimi gayretleriyle salgın belasından en kısa sürede kurtulup sizleri özlediğimiz ve sizlerin özlediği kampüslerimizle, sınıflarımızla, öğretim elemanlarımızla buluşacağız. Sizler yeter ki karamsarlığa, ümitsizliğe kapılmayınız.
Bizler üniversite yönetimi olarak öğrenci merkezli bir anlayış ve yönetim biçimiyle siz değerli öğrencilerimizin her koşulda öğrenimlerine devam edebilmeleri için gece gündüz demeden mücadele ediyoruz. Canla başla çalışıyoruz. Bu hususta karşılaştığınız zorluklar veya olumsuzluklarla ilgili de gerek birim yöneticilerinize gerekse üniversitemiz yönetimi olarak bizlere gönül rahatlığıyla ulaşabilirsiniz. Sevgili gençler, dersimizin sonunda sizlere kısaca 2021 yılında yapmayı planladığımız proje ve faaliyetlerimizden de bahsetmek istiyorum. 2021 yılı 1926 yılında temelleri atılan üniversitemizin kuruluşunun 95. yılı etkinliklerine sahne olacaktır. Bizler 1 Ocak 2021 tarihi itibariyle 95 yıl, 95 etkinlik, 95 eser sözüyle hazırlıklarımıza başladık. Ve üniversitemizin tüm birimleriyle birlikte planlarımızı yaparak faaliyetlerimize başladık. Bu süreçte Gazili olmanın ayrıcalığıyla siz değerli öğrencilerimizle gerek yüz yüze gerekse çevrim içi uygulamalarla bu faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Ayrıca üniversitemiz bünyesindeki sizlerin katılımı ve desteğiyle kurulan öğrenci topluluklarımızla da faaliyetlerimizi çeşitlendirmeyi planlamaktayız. Diğer yandan gerek ön lisans ve lisans, gerekse lisansüstü programlarımızdaki siz değerli öğrencilerimize yönelik Erasmus öğrenci değişim programlarımız başta olmak üzere çeşitli burs ve proje çalışmaları içinde yer almanız için akademik birimlerimiz ve koordinatörlüklerimizle yakın işbirliği içinde olduğumuzu, üniversitemizin her türlü imkanının öğrenim süreçlerinize azami düzeyde katkı sunması için çalıştığımızı ifade etmek istiyorum. Burada Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılına ithafen Cumhurbaşkanlığımız başta olmak üzere devletimizin bütün birimlerinin ve YÖK Başkanlığımızın koyduğu 2023 hedeflerine değinerek üniversitemizin başlattığı çalışmalardan da bahsetmek istiyorum. Bu doğrultuda Araştırma Üniversitesi vasıflarımızın gerekliliklerine uygun şekilde özellikle Gölbaşı yerleşkemiz içinde bulunan Teknopark'ta, diğer kampüslerimizde yer alan fakülte ve araştırma merkezlerimiz bünyesinde ileri teknoloji alanında çeşitli disiplinlere hitap eden yaratıcılık, yenilikçilik ve girişimcilik kültürünün gelişmesini sağlayacak üniversite sanayi işbirliği mekanizmaları ve kurumlarını barındıran bir ortam ve bu ortamda yer alan akademisyenlere, girişimcilere, şirketlere ve çalışanlarına uluslararası rekabet imkanı sağlayacak kalitede profesyonel hizmetleri sunmak üzere çalışmalarımız devam etmektedir. Ayrıca yurt içi ve yurt dışındaki pek çok üniversite ve kurumla ulusal ve uluslararası işbirliği projeleri ve protokolleri imzaladık. Bu projelerden en önemlisi Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ve YÖK Başkanlığı'nın destek verdiği, üniversitemizin yürütücülüğünü üstlendiği ilk ortak araştırma merkezi kurma projesiyle birlikte Nörobilim ve Nöroteknoloji Mükemmeliyet Merkezi kurularak ülkemizdeki pek çok üniversiteyle ilgili merkezin çalışmaları doğrultusunda işbirliği protokolleri imzalanmıştır.
Aynı zamanda TÜBİTAK ve Erasmus projeleriyle de hem siz değerli öğrencilerimizin alanlarıyla ilgili öğrenme süreçlerine ve gelişimlerine katkı sunuyor, hem de ülkemize başta savunma sanayi, yazılım, bilişim, uzay araştırmaları alanları olmak üzere pek çok alanda Ar-Ge hizmeti sunarak katma değerler sağlıyoruz. Ayrıca Gazi Üniversitesi olarak geçtiğimiz günlerde sonuçlanan Avrupa Komisyonu'ndan Ufuk 2020 kapsamında COFUND 2020 çağrısında 4.8 milyon avroluk bir projeyi ülkemize ilk defa kazandırmanın onurunu yaşamaktayız. Göreve geldiğimiz andan itibaren başta patent çalışmaları olmak üzere kamu ve özel sektör alanlarıyla yapılan protokol ve işbirliği sözleşmelerine dayalı çalışmalarımızda da çok önemli mesafeler kat etmeye devam ediyoruz. Sevgili öğrenciler, bizleri dinleyen değerli akademisyenler, 2020-2021 bahar dönemi açılış dersimizi burada tamamlarken küresel salgın sürecinden kaynaklı ara vermek durumunda kaldığımız, yüz yüze yürüttüğümüz sosyal faaliyetlerimize, şehir içi ve şehir dışı gezilerimize de önümüzdeki dönemin koşullarının uygunluğuna göre adım adım başlamayı planlıyoruz. Sizlerden istirhamım asla karamsarlığa kapılmadan, süreçten olumsuz etkilenmeden elinizdeki imkanlar doğrultusunda çalışmalarınızı sürdürmenizdir. Bizlerin tüm birimlerimiz, akademik ve idari kadrolardaki çalışanlarımızla sizlerin eğitim öğretimle ilgili problemlerinizde her daim yanınızda olduğumuzu bilmenizi isterim. Karşılaştığınız ve çözemediğiniz problemlerinizle ilgili Öğrenci İşleri Yardım Masası'ndan destek talebi oluşturarak e-posta veya diğer iletişim araçlarıyla bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Son olarak tüm dünyanın, insanlığın, ülkemizin küresel salgın belasından bir an evvel kurtulmasını diliyorum. 2020-2021 bahar dönemi eğitim öğretim sürecimizin devletimiz, milletimiz, üniversitemiz ve siz değerli mensuplarımız adına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Aşılama çalışmalarının başladığı ve belli bir düzeye geldiği bugünlerde inşallah en kısa sürede örgün eğitime geçerek sizleri sınıflarımızda, laboratuvarlarımızda ve kampüslerimizde görmeyi diliyor. Hepinizi en derin saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Yüce Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız. Saygılarımla.